Münevver'cim merhaba.
Merhaba Eralp Hocam.
Nasılsın?
Harikayım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederiz bu PSYCH-K yolculuğunu ve hikayeni paylaşıp başkalarına da ilham olmak istediğin için. Önce şeyden başlayalım mı? Ee, PSYCH-K seni nasıl buldu? Nasıl tanıştın PSYCH-K ile? Bize bir kısaca hikayeyi anlatır mısın?
Tabii ki bu fırsatı verdiğiniz için ben de ayrıca teşekkür ederim. PSYCH-K ile yolculuğum şöyle oldu. Uzun yıllardır bir network ticareti yapıyorum. Ee, bu dolar, kura, euro, euro e, artışlarından dolayı böyle bir e, boşluğa düştüm. İşimi bırakmak zorunda kaldım. Kendi içime döndüm o esnada. Uzun yıllardır kendi üzerimde farklı, kendimle ilgili e, hayatımda patinaj attığım döngüler vardı ve o döngüye tekrar girmiştim pandemiden sonra. Dedim ki benim artık herhalde farklı bir şey yapmam gerekiyor ki farklı bir ya da istediğim bir hayatı yaşayayım. Bunun için ne yapabilirim diye yola çıktığımda ben zaten kendi şirketim vardı. Kendime bir marka tescil ettirdim. Bu marka ile birlikte bir hizmet sektörü olsun ama bunun ne olacağı ile ilgili hiçbir fikrim yoktu Eralp Hocam. Sonrasında bir yıl gibi bir sürede bu marka oluşmaya başladı. Sonra ne yapacağız, ne yapacağız? İşte arkadaşlarımla istişareler yapıyoruz. İyi bir şey olsun, ne olacağı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Burada insanlara iyi gelecek bir şey olsun. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama var böyle bir şey diye. Bir akşam e, yine araştırmalarımız devam ediyor böyle arkadaşlarımızla birlikte. E, ben sizi e, YouTube kanalınızdaki ilk tanışma e, şeyim öyle oldu, araştırmalarım diyeyim. İlk YouTube videolarındaki o e, hikayelerini paylaşan arkadaşlar ve sonrasında hemen yine o gün akşam ben tam e, yirmi dört saat boyunca hiç uyumadım. Sonrasında e, o sizin web sitenizi Eralp Hocam baştan sona hatmettim diyebilirim. <laughs>
<laughs>
Bir baktım ki hemen bir hafta sonrasında da şey var, İstanbul'da temel eğitimi var. Dedim ki Münevver, e, herhalde dedim doğru, dedim doğru yolu buldun. Al sen bu eğitimi dedim. Çünkü benim iyi bir şey yapabilmem için benim iyi olmam gerekiyor. Yani bunu düşündüm. E, sonrasında ben direkt böyle hiç kimseye söylemeden, e, hiç kimseden manipüle olmadan e, hemen eğitimi aldım. Hatta bunu eğitimde konuşmuştuk. Bir gecede karar verdim almaya.
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Bu şekilde.
İyi, şahane. Peki, e, PSYCH-K ile tanıştıktan sonra kendi hayatında neler değişti Münevver?
Kendi yolculuğunda <laughs> ya bir iki tane biliyorum.
Oo hocam.
Yani genelde herkes herkes aynı cevabı veriyor bu soruyu sorduğum zaman o diye, ama bir iki tane örnek olsun diye paylaşabileceğin, seni de etkileyen e, değişiklik varsa seviniriz.
Tabii ki. Benim için en önemli e, değişikliklerden biri, ben e, fazla hiperaktif biriydim ve gelecek kaygısı had safhada yerinde duramayan, çalışmazsam sanki bütün dünyam böyle e, duracakmış gibi hisseden bir insandım. Halbuki öyle bir şey yok. <laughs> E, o eğitime geldiğimizde ilk eğitimde bana şey demiştiniz, buraya geldiniz arkadaşlar, çıkarken aynı şekilde hissetmeyeceksiniz. O yüzden e, şu son hallerinize bir daha dikkat edin, bakın kendi hallerinize demiştiniz. E, yani açı, o anda çok bunu hissetmiyoruz aslında. Ben hissetmedim en azından ama gerçekten o üç günlük eğitimden çıktıktan sonra şuramda benim böyle bir baskı vardı. Yani o benim kendime koyduğum engeller, kendime manipüle ettiğim alanlar, e, tam böyle o timus bezimin üzerinde böyle bir ağırlık vardı herhalde hocam. O tamamen yok oldu. O gelecek kaygısı, çalışmazsam e, dünya duracak kaygısı, on, mesela ilişkilerimle alakalı çok şey değişti. Ondan sonra bir de en önemlisi benim hayatımda e, dikkat ettiğimi zannediyordum. E, ağzından çıkanı kulağın duysun. Mesela bu iki eğitimde de temel ve ustada benim en çok ve sürekli kendi kendime tekrar ettiğim, sevdiklerimle paylaştığım cümle bu. Bu cümleyi milyon kere duyduk, belki milyar kere duyduk. Ağzından çıkan kulağın duysun. Bu hareketinizi hiç unutmuyorum. Ee, benim o andan sonra sanki böyle ba- başka bir şeye geçtim, evreye geçtim. Yani bence PSYCH-K benim bir üst e, halimi deneyimlemeyi e, bana öğretti. Bana katkısı fazlasıyla bu oldu diyebilirim.
Ah, şahane, şahane. Ee, bildiğim kadarıyla sen başkalarıyla da profesyonel olarak seanslar yapıyorsun PSYCH-K kolaylaştırıcısı olarak. Eğer senin için de uygunsa bu videonun sonunda senin iletişim detaylarını da paylaşacağız ki bu röportajı, e, bu sohbeti dinleyen insanlar senden randevu alıp çalışmak isteyebilirler.
Evet.
Böylece kolayca ulaşsınlar diye. E, hiç böyle çalışma yapıp, E, tabii ki çalışma yapıp e, seni de hayrete düşüren neticelerle karşılaştın mı başkalarıyla çalışırken?
Çok sevinirim.
İki tane şey var <laughs> şu ana kadar çok önemli. Evet. E, kendimle ilgili e, bir tanesi kendimle ilgisi, iki, iki tanesi de e, arkadaşlarımla e, yaptığım seansı anlatmak isterim. E, kendimle ilgili <laughs> kendimle ilgili e, sanki hani ya birçok korku vardı ama o korku kelimesi Eralp Hocam tamamen sanki e, benim bedenimden çıkmış gibi hissediyorum.
Tabii.
Buna işte gelecek kaygı korkusu, para kazanmama korkusu, işte etraftan sana bir zarar gelecekmiş korkusu. Yani bu işte benim daha önce on altı yaşımda yaşadığım bir problemden de kaynaklı, hani var bir şeyler altta. Fakat o korku kelimesi benim bütün hayatımı e, manipüle ediyordu. Kendimi manipüle ediyordu, durduruyordu, önüme engeller koyuyordu bir sürü ama. Bu korku kelimesini hiç hayatımda kullanmıyorum. PSYCH-K'den sonra yaşantımda, sözümde, zihnimde kesinlikle o korku kelimesini bıraktım. Yani e, attık, yok, yok oldu diye demek mümkün değil.
Ne güzel.
Fakat duruyor orada. Fakat şu an bana hiçbir zarar yok. Zararsız bir şekilde. Diğer bir e, arkadaşımla yaptığım komşum, e, elli yaşlarında bir hanımefendi. Evinden hiç çıkamıyor. E, sadece işte markete gidiyor, sahile yürüyor yüz metre, e, sporuna gidiyor, bu kadar. Yaptığı tek aktivitesi bu. Kadının da ölüm korkusu varmış. E, o da şuradan dolayı çıktı. Ee, annesi mesela hiç alt geçitlerden, tünellerden girip çıkamıyor tünele. Karanlık, asansör kesinlikle yok hayatında. Tamamen böyle hayatını üç yüz dört yüz metrede yaşıyor. Öyle bir hayat var. Ee, çalıştığımızda şu anda işte o ölüm korkusu tamamen çıktı. Annesiyle ilgili yaşadığı bir sürü şeyler çıktı ortaya konuşurken konuşurken. Ve o dengelemeleri yaptıktan sonra da e, şu anda hatta o ertesi gün birkaç gün sonra işte WhatsApp'ım doluyor <laughs> Eralp Hocam. Ne kadar çok siz daha iyi bilirsiniz bunu.
<laughs>
Münevver işte Alman aksanı da şey komşum aynı zamanda. Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. İşte PSYCH başka bir e, metot. Bunu herkese bunu herkese söylemeliyiz. Benim bu arkadaşımın da bu korkusu var. Ya Eralp Hocam onun o şeyini görünce ya ben şimdi kendimde e, fazla fazla bunu zaten hissettim ama başkalarında hissettiğinizde çok acayip bir duygu. İnanılmaz mutlu oluyorsunuz.
Evet. Çok keyifli değil mi?
Çok keyifli. Çok keyifli.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Bir de e, yeğenim, e, iki tane kız yeğenim var benim, Miray.
Onun e, inanılmaz cesur ve cesaretli e, bir çocuk. İna, çok güzel iletişimi çok iyi herkesle. Çocuğun tek bir şeyi var. Böcek gördüğünde basıyor çığlığı. Fakat böyle hani dersin ki çocuğa bir tarafını falan koparıyorlar. <laughs> Öyle basıyor çığlığı. E, o böcek korkusu da gitti.
Ha, ne güzel, şahane. Ee, peki, şimdi sana gelip sorduklarında PSYCH-K nedir diye nasıl anlatıyorsun?
Hı hı.
Ne diyorsun başkalarına?
Şimdi ben kendi yaşadıklarımı <laughs> anlatıyorum. Ve PSYCH-K e, insanların bilinçaltı seviyesinde e, ya da bilinçli olarak dönüştürmek isteyip de dönüştüremediği e, yöntem, e, dönüştüremediği stres, travma, kaygı, kendimden örnek veriyorum, kaygılarını bilinçaltı seviyesinde dönüştürülebilen bir e, metot diyorum.
Diyorsun.
E, ve sonra işte akışta her şey geliyor, gerçekleşiyor, konuşuluyor.
Ki.
O şekilde <laughs> seans almak istiyorlar.
Şahane.
Ben de sizi hemen söylüyorum. Diyorum ki dünyadaki tek Türk eğitmen Eralp Caner'den aldık. Hemen diyoruz web sitemizi inceleyebilirsiniz. Ondan sonra bu şekilde hani onlar da sizin e, açık, şeffaf olmanız tabii ki hem bize hem de yeni sizi tanımak isteyen insanlara büyük şeffaflık oluyor. Büyük güven duygusu ile e, gerçekleşiyor ve o böyle diyorum ve en önemli en önemlisi evet.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Ne güzel, ne güzel. Şahane. Peki, eee, şimdi bir soru daha soracağım aslında. Biraz önce sorduğum soruyu başka bir şekilde soracağım sana. Şöyle bir ilk PSYCH-K ile tanıştığın günden bugüne kadarki yolculuğunu şöyle bir gözünün önünden geçirdiğinde bir kelimeyle ya da bir cümleyle, e, nasıl ifade edersin? PSYCH-K senin için ne?
Hmm. Ben e, gerçek Münevver'i, Münevver Soysal'ın kim olduğunu fark ediyorum, keşfediyorum ve bu güzel bir yolculuk. Hani hani o huzur ve tatmin duygusu, işte ben çok huzurluyum, ben mutluyumlar havada uçuşuyordu ben de eskiden. Hep e, söylüyordum. Fakat şu an bu yıl iki bin yirmi iki e, bunu özellikle bu sefer söyleyebiliyorum ve emin bir şekilde söyleyebiliyorum. Gerçekten PSYCH-K e, hem bilinçaltında hem bilinç üstünde huzur ve tatmin duygusunu hissedebileceğimiz harika bir yöntemmiş. Yani o bilinçaltında beynimin sağ ve sol lobunun dengelemesi çok söylerken kolay geliyor. Fakat yapıp o dengelemeleri sonra yaşadığınızda zaten hani gözünden anlıyor insanlar, fark ediyor. Bence huzur ve tatmin.
Ve keyif, bol bol keyif.
Heh, huzur.
Ben hep şey diyorum, yaşamdan keyif almaya başladım. Alıyordum da şu an daha çok hissediyorum. Yaşamdan keyif alıyorum, çalışmaktan, konuşmaktan, sevdiklerimle vakit geçirmekten. Keyif keyif, huzur huzur. <laughs>
Şahane, şahane. Peki Münevver'cim, çok teşekkür ederiz. Ee, yolculuğunu paylaştığın için tekrar ve bu güzel enerjini bizlerle paylaştığın için. En kısa zamanda tekrar görüşebilmek ümidiyle o zaman.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bay bay.